Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte güveç hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar 3 adet patlıcanımız var. Ben tuzlu suya koydum. Öyle gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani böyle acısını da almış oluyorsunuz ve lokum gibi de pişiyor. Sonrasında şöyle 2 büyük soğanımız var arkadaşlar. Şu şekilde sarımsaklarımız var. Nasıl seviyorsanız o şekilde tabii ki de malzemelerin sayısını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Sonrasında şöyle domatesimiz var arkadaşlar. 2 adet sizlere şu şekilde göstereyim. Vallahi bütün renkler var. İçim açıldı açıkçası. Sonrasında arkadaşlar şöyle 3 adet çarliston biberimiz var. 4 adet de yeşil sivri acı biberimiz var. Bence bu tarife çok yakışıyor ama tabii ki de tamamen damak tadınıza kalmış. Sonrasında 1 yemek kaşığı domates salçamız bizimle. Şöyle arkadaşlar 1 tatlı kaşığı eklerim çünkü bayağıca bir acı biberim. O yüzden biber salçamı az eklemek zorundayım. 1 tatlı kaşığı da biber salçam var. Bu da doğal, gerçekten mis gibi. Sonrasında sıvı yağımız bizimle arkadaşlar. Şöyle etimi de sizlere göstermek istiyorum. 300 gram olması gerekiyor çünkü buzluğumdan çıkarttım arkadaşlar. Ama tabii ki de her zaman ben şunu söylüyorum. Evinizde olan malzemelere göre farklılık illaki gösterecektir. Son olarak da arkadaşlar baharat olarak ben sadece tuz ve karabiber eklemesi yapıyorum. Çünkü dediğim gibi biber salçası ekleyeceğim. Ekstra acı biberim de var. Yani o kadar da acı olmasını istemiyorum. Çünkü Ramazan ayındayız ve midemi efsane bir şekilde yakar. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman artık yavaş yavaş bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Hazırlanışına geçmeden önce şunu söylemeyi unutmuşum. Hemen ekleyeyim. İsteğe bağlı arkadaşlar patates eklemesi, kabak eklemesi, fasulye eklemesi, yani tamamen aslında damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ya bilmiyorum, ben patatesi çok fazla yakıştırmıyorum. Aynı şekilde kabağı da çok fazla yakıştırmıyorum. Bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Sizlere onu da söylemek istedim. O zaman bu sefer gerçekten hazırlanışına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar annem güvecimizi çok güzel bir şekilde hazırladı. Bu arada suyu söylemeyi unutmuştum sizlere. Yani toplam arkadaşlar 1,5 su bardağını buluyorsun. Ama tabii ki de siz yine de kontrollü olun. Yani suyu azaldıysa gönül rahatlığıyla su eklemesi yapabilirsiniz. Bu arada şu güzel görüntüyü görüyor musunuz ya? Vallahi ben çok seviyorum arkadaşlar güveç. Umarım sizler de bu güzel lezzeti seviyorsunuzdur ve sizler de denersiniz. Şimdi artık bu güzel güvecimizin kapağını örtüyoruz ve ocağa pişmeye alıyoruz.
Güvecimiz servise hazır arkadaşlar. Bu arada toplam tam 1 saat 15 dakika kadar pişti ama bütün malzemeleri de vallahi lokum gibi olmuş arkadaşlar. Bir an önce de yemek için sabırsızlanıyorum. Şu an 1,5 saat olması gerekiyor. İftara o kadar kaldı. Umarım bir an önce geçer zaman ve bu güzelliği yerim. Gerçekten mis gibi koktu. Ben zaten güveç çok seviyorum. Yani doğal oluyor. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben kekik eklemesi yapmıyorum. Tamamen damak tadınıza kalmış bu arada. Ama güvece çok fazla kekik yakıştırmıyorum. Yani nedenini bilmiyorum. Normalde aslında kekik çok severim. Ama bu tarifte çok fazla aramıyorum. Ama dediğim gibi tamamen damak tadınıza kalmış. O zaman artık yavaş yavaş da videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.